Merhaba arkadaşlar. Bu seferki videoda da bağlamada akor dersleri e, isimli çalışmamın devamını çekeceğim. E, şimdi size şunlardan bahsetmek istiyorum başlangıçta. E, bu çekeceğim video dahil e, altıncı video olacak e, bu video. Ve e, sizden istediğim bir şey var. Yani bu son e, bundan önce çektiğim beş videonun tamamını izlemeniz gerekiyor. Yani bir şekilde benim öğrettiklerimi tam anlamıyla anlamanız için e, bütün videoları eksiksiz izlemeniz ve dinlemeniz gerekiyor. Çünkü e, ben orada aralarda çok e, detay bilgiler de veriyorum. Bazen bunları atlayabiliyorsunuz ve e, atıyorum ikinci videoda bir yorum geliyor. Lakin e, beşini birden izlediğiniz zaman o yorumun cevabını almış oluyorsunuz. Buna dikkat edin lütfen. Çünkü atıyorum e, dediğim gibi aynı şekilde atıyorum dördüncü videoya bir yorum geliyor. E, o yorum aslında ikinci videoda var ama bilmiyorum artık direkt dördüncü videodan devam etmiş olabilirsiniz. Çünkü bütün e, anlattıklarımda çok detaylı bir şekilde e, videoların içerisinde bilgiler mevcut. Bu yüzden e, lütfen dikkat edin buna. E, baştan sona hepsini dinleyerek ve tamamen e, bunu izleyerek ancak e, başarılı bir sonuç elde edebilirsiniz. Şimdi e, bunu da belirttikten sonra derse geçeyim. E, geçenki videolarda anlattığım akorların e, bazılarında, bazı noktalarda klavye üzerinde e, kısa e, basış şekilleri var. Çünkü e, parçadan parçaya elimizin pozisyonları değişebiliyor. Pozisyonumuza göre de e, bu kısa akorları değerlendirebiliyoruz. E, bunlardan biraz bahsedeceğim ve size birkaç e, kısa akor basımlarını da göstereceğim. Arkadaşlar yeni akorlar öğrenmeye hazırsanız e, şimdi dört gözle beni izleyin. E, aslında bu anlatacağım şu anki akorlar e, yine kendiniz düşünerek elde edebileceğiniz akorlar. Yalnız ben size biraz yol göstereceğim. Ondan sonra zaten e, ne demeye çalıştığımı çok iyi anlayacaksınız. Akordum doğru olduğu için yeni bir akortlama yapmayacağım. Benim akorum şu anda alt tel Si, orta tel Mi, üst telde La. E, ve burada Si karar üzerinden alırsak e, herhangi bir parçayı totalde bitirdiğimiz e, parçayı tamamladığımız nota boş telimiz olduğunu varsayalım. Burada bu tonda, burada bu makamdan ya da herhangi bir makamdan çaldığınız ve tonumuz Si. E, Si aslında biz genelde direkt boş tel değil de e, akorlu bir şekilde basarız. Nasıl basarız? Bunu muhtemelen hepiniz biliyorsunuzdur. E, orta parmağımla üst parmağımı kapatıp üst teli bu şekilde bastığımız zaman bu en alt Si telimizin e, akorunu basmış oluruz. E, arkadaşlar şu anki anlatacağım şey o kadar önemli ki e, dört gözle izleyin. Çünkü e, bu akordan türeterek bütün e, klavyede buna benzer akorları bulabileceksiniz. Ve birçok yeni akor öğrenmiş olacaksınız parça içerisinde kullanmak için. Yani sizin iyiliğiniz için bu çok önemli. Şimdi e, bundan bahsedeyim size. E, bu alt telde bir e, bitecek bir parça çaldığımızı düşünelim. Herhangi bir parça olabilir bu. Çaldık, çaldık, çaldık. Sonra boş telde bitti. Yani Si notasında bitti varsayalım. Ee, Birçok parçada burayı da çok kullanırız biliyorsunuzdur. Burada bittiği zaman karar sesimizi e, veririz. Atıyorum parça bu şekilde bitti diyelim. Burada bir karar sesi bastım. Şimdi bu karar sesini hepimiz e, görmüşüzdür. Yine de görmeyenler için söyleyeyim. Üst parmağım üst teli kapatıyor. E, orta telde üçüncü parmağım basıyor ve alt tel boş. Hiçbir şeye basmıyor. Bu şekilde bastığımda bu e, karar sesimizin e, akorunu almış oluruz. Bu da bir akordur. Şimdi e, bu akor değişik bir şekilde nasıl basılabilirdi? Mesela burası e, geçen derste de hatırlarsanız buraya parmağımızı koyduğumuz zaman baş parmağım alt tele bas, basmış olsaydı bu şekilde bir pozisyon olmuş olurdu. Şimdi burayı çok iyi izleyin. E, çünkü boş telde biz şunu bastık az önce. Bu orta tel ve e, üst telde kapattık. Alt, altı da boş bastık ve böyleydi. Şimdi bunu bir yana kaydırdığımız zaman böyle olur değil mi? Ama bu sefer bu alt e, notaya da basmamız gerekir. Bu yüzden elimizin pozisyonu değişiyor. Şimdi ben iki akor, yani iki karar sesle bir e, diyezinin sesini, yani işte burada do oluyor bu. İşte boş telim si olduğu için şu an do. Si do, do arasında bir geçiş göstereceğim size. Şimdi karar ses bu misal. E, do'ya gelelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok basit bir şekilde elimi kaydırdım. Bu orta parmağım basmıyor şu anda hiçbir notaya. Gözünüz e, yanılmasın. Şu iki küçük parmağımla üçüncü parmağım basıyor. Birinci parmağım da alt telin do sesine basıyor ve akordunu almış oluyoruz. Böyle yaptığımız zaman bildiğimiz karar ses bir yana getirdik, do'yu verdik. E tabii ki de artık bunu bütün klavyeye uygulayabiliriz. Sonra kaydırdım. Buraya geldim. Buraya geldim. Burada bir sürü artık akorlar oluşturmuş olduk. Bu basış şekli birazcık zor olur. Ee, yani bu çok normaldir. Ama çalışarak bunu da halledeceğinize inanıyorum ben. Ee, ilk baştan dediğim gibi bu çok önemli bir konu. Diğer e, videolarımı da çok detaylı bir şekilde incelemeniz ve izlemeniz şart. Çünkü orada da birçok konuya değindim. Ee, el egzersizleri ya da elinizin durumuna göre nasıl neler değişir bunları açıklamaya çalıştım. Şimdi bunun egzersizini yapalım. Misal e, ben böyle tercih ediyorum. İsterseniz siz böyle yapın ilk başta. Misal bir tane örnek vereyim.
Mesela böyle yaptınız. Ya da hepsini birden bastınız. Şu anda yeni akorlarla tanıştınız ee, ve bütün klavyeye bunu uygulayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda e, yaklaşık buradan da bir yedi sekiz tane akor çıkarabilirsiniz çok rahat kullanabileceğiniz. Bu akorlar e, size çok yarar sağlayacaktır. Çünkü bu mantığı bilmeniz birçok konuda e, birçok akor basma mantığını da öğrenmiş olmanız anlamına geliyor. Çünkü gördüğünüz gibi artık elde ettiğimiz akorlardan yeni akorlar türetiyorum. Şimdi bildiğimiz bir karar sesiydi bu. Ve e, kaydırarak bu karar sesini ve alt tel e, baş parmağıma basıyorum bu sefer. Çünkü e, burası eşikti. Eşik doğal olarak e, baş parmağımız basılmış gibi olduğu için e, bir yana kaydırdım. Bu akoru elde ettim. Yine bir nota kaydırdım böyle. Yine böyle. Hatırlarsanız şöyle bir egzersiz vermiştim. Bu çapraz bir şekilde aynı sesler olduğunu söylemiştim. Bu yüzden aslında bu egzersizi yaparken küçük parmağınızda bir alt notasına bastığınız zaman bunun akorunu elde etmiş olursunuz. Evet. Bunlar genelde majör seslerdir. Burada e, bu akorları öğrendiniz. Şimdi size e, yeni bir tane daha akordan bahsetmek istiyorum. Bazen biz e, bağlamamızın e, orta telde baz aldığımız tonu aslında bütün bağlamamızın uzun sap bağlamada e, kara düzende ana e, notasını ve tonunu verir. Şimdi burada biz üst teli la aldık. La'da yani alt telde la bastığımız zaman e, ve bunun akorunu bastığımız zaman aslında üst tel la olduğu için e, bir şeye basmamıza gerek yok. Mesela ben burada hatırlarsanız la minör dedim buna. E, lakin şunu kaldırsam la minör olmaz mı? Yine olur.
Yine oldu. Gördüğünüz gibi. Yani burada bir e, ince bir detay var gö- görmeniz gereken. Bunu kaçırmayın lütfen. Çünkü ana tonumuz bu. Bu olduğu için de buradaki la minör akor, akorunu burada kolaylıkla basabiliriz. Yani burada mesela çalıyoruz. Geldik buraya, bu şekilde bir basış uygulayabiliriz. Ne yapmıştık ilk videomda hatırlarsanız, burada bu şekilde bir Söyleyemedim eserinde burada böyle bir basış şekli vardı. Şimdi, şimdi ne oldu? Birazcık daha kolaylaştı aslında işiniz. Burada e, misal hatta oradan yine örnek verebilirim. Buradan gidebilirsiniz gördüğünüz gibi.